Korkuyorum. Bir gün, bir gün kendimi kaybetmekten korkuyorum. İçimdeki o bilmediğim diyarlarda, yolu yordamı yok oraların. Bir giden bir daha geri gelemiyor kolay kolay. Bir gün geri gelemezsem diye korkuyorum. Bu dünyaya bağlayan ne vardı ki beni? Hiçliğin ortasında yalnızlığın dibini sıyırıyorum. Kafayı da sıyırabilirdim. Haklısınız. O yüzden şanslıyım galiba. Zira aklı başında bir deli olmak herkese nasip olmaz. Kalabalıklar ortasında yalnızlık gibi. Nimetten yani. Sormayın bana, siz de sormayın nasılsın diye. Ben de bilmiyorum nicedir halim. Konuşacak mecalim bile yok. Gerçi, gerçi anlatacak bir şey de yok. Nefes alıyoruz ya, o da yeter. Hayat tepetaklak gitse de olur yani. Ne zaman düz gitti ki zaten? Ağlayarak geldiğimiz şu hayatta gülmeyi beklemek kadar boş ve anlamsız geliyor her şey. Mesela, mesela bana örülen duvarlara çiçek resimleri yapmayı bıraktım artık. Veya, veya bana adım dahi atmayanlara koşmayı. Bıraktım yani birçok şeyi. Şöyle afilli bir boş vermişlik var üzerimde. Olacaksa en güzel olsun değil mi? Ne de olsa her şeyin en güzeline layığız. Bırakın, onun da en güzeli olsun.